Dünyanın en büyük su kaydırağı, Verrückt adı verilen ve Kansas City, Kansas'taki Schlitterbahn Waterpark'ta bulunan bir su kaydırağıdır. Verrückt, 51.38 metre yüksekliğiyle Guinness Dünya Rekorları tarafından en yüksek su kaydırağı olarak tanınmıştır. Bu, birçok binanın yüksekliğinden daha uzun bir uzunluktur. Açılış tarihi, Verrückt, 2014 yılında halka açılmıştır. Orijinal planlar, kaydırağın 2013 yılında açılmasını öngörüyordu, ancak bazı güvenlik endişeleri nedeniyle açılış tarihi bir yıl ertelenmiştir. Tasarım ve yapı, Verrückt, 4 kişilik bir hava yastığı salınımı ile 17 katmanlı bir yapıya sahiptir. Kaydırığın tepesi, bir su kulesinin üzerine inşa edilmiştir ve kaydırığın alt kısmı ortalama 45 derecelik bir eğimle iner. Hız ve deneyim, Verrückt, saniyede ortalama 65 mil, 105 km bölü saniye, hızla kayarak, heyecan verici bir su parkı deneyimi sunar. Yüksek hız ve dik eğimler, ziyaretçilere adrenalin dolu bir yolculuk sunar. Güvenlik önlemleri, Verrückt, ziyaretçilerin güvenliği için kapsamlı güvenlik önlemleriyle donatılmıştır. Ziyaretçilerin kaydırağa binmeden önce güvenlik talimatlarını takip etmeleri ve uygun emniyet ekipmanlarını kullanmaları gerekmektedir. Verrückt, su parkı hayranları için benzersiz bir deneyim sunar ve adrenalin sevenler için mükemmel bir eğlence seçeneğidir. Ancak, bu tür kaydıraklar yüksek hız ve yükseklik nedeniyle tehlikeli olabilir. Bu nedenle ziyaretçilerin güvenlik kurallarına uymaları önemlidir.